Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz aslan kardeşlerim. Mutlu Noeller ho ho ho. Hadi bakayım, malum gün geldi. Akşam 11'de yayın başlar. Sabaha kadar devam eder. Güzel bir yılbaşı yayını olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben de şu yeni oyun olan Big Bass Bonanza 3 lira geldim. Haydi bakalım, şansımı burada deneyeceğim. Şimdiden bol şans. Erkenden bir bonus bekliyorum 300 bine kadar. Olta, olta. Abi olta vermesi lazım ya. Olta çok güzel ödüyor var ya. Hele full yaparsa aman Allah'ım. Var erken be, var erken be. Haydi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. 14 bin, 10x mi lan bu oyun? Gevo. 10x mi lan bu oyun? Haydi şimdi burada geliyorsun. Al lan bir çubuk. Anladım. Anladım senin derdini, anladım. Burada senin bak ilacın burada. 9. Tamam, güzel. Hiç problem yok. Devam et. Devam et güzelim. Gel lan. Adamsın be. Haydi 5'te 2 yapmamız lazım ya. 5'te 2 yapmamız lazım. Devam. 4 spin. Allah buna da müdahale. Abi paralara bak ya. Sen ciddi olamazsın ya. Ya 2500'lük bonusun ödediği paraya bak ya. Yap lan hemen arkasına bir daha. 350'ye kadar yap bir bonus daha hemen. Yap oğlum bir bonus daha. Lan haydi 300 bin, 350 bin haydi. 5, 4, 3, 2, 1. Bonus yolda bu arada. Çok iki gösterdi. Çok iki gösterdi abi. 300'e kadar var bonus burada, haydi. Ananı satayım. Oğlum haydi. 5, 4, 3, 2, 1. Oğlum bu kadar 2'ye. Lan düştük 300 bin altına, haydi. Ödemeli bu seferki. Olta. Devam. Sırada bonus. Bu ödemenin arkası genellikle bonus oluyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lan orta lan artık olta. Ananı satayım be.
Heh, geldi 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 geldi. Geldi 2.45 uçağıyla geldi. 15 spinle geldi. Güzel. Haydi erkenden şimdi Hasan'cım haydi. Abi şu tabloları 10x attığını düşünsene. Düşünsene Allah aşkına. Ama yakalayacağım, az kaldı. Az kaldı. Bir 10x göreceğiz hep beraber. Az kaldı. 9 spin. Haydi oğlum. Al burada, al müdahaleyle al. Oltada. Güzel. Gayet güzel. Sıkıntı yok. 5'te 2 yaparsak işimiz kolay. Bence yapacağız bu sefer. Oltalar. 3 spin. 2 mi? Bir de 2 mi? Son spin'e kaldık abi. Şaka ya. Gerçekten şaka ya. Saldım lan Hasan sana. Senden gelsin lan Hasan. Haydi senden gelsin. Kahretsin ya. 90 bin ne abi ya. 2500'lük bonusun ödediği rakama bak ya. Var hemen arkası, ödemedim. Yürümedin de. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Gel abi devam. Devam be. Ödeteceğiz en son bir yerde ya. Ödeyecek abi, başka seçeneği yok. Ama şu artık erkenden Hasanlar gelebilir mi? Erkenden gelebilir mi artık ya? Olta. Bak anasını ya. 8 spin. Al lan çubuğu. Saldım abi. Tamam, güzel güzel güzel. Yine 5'te 2'ye kaldık. Daha deminki oyunun aynısı ya. Gel lan artık. Al müdahale. Anasını sattığım koca götlü seni. Al 2x. Lan gel. Daha deminki bonusun aynısı ya. Aynısı ya. Son spin gelmezse aynısı. Gelirse yürüdü bu oyun. Heh, bu arada. Yine 90 bin ödedi. Bakalım gelmezse şey demiyorum ya. Hasan! Cevdet abisini yalnız bırakmaz. Adamım, adamım. Haydi bakalım bol şans. Bir de bir mi? Lan yap güzelliğini, şu 10x'e gidelim haydi. Ya da güzel bir full ekrana 2x. Al müdahalem var al. Sen bunu istersin. Seversin Q'da. Saldım abi 6 spin.
Mesela bu tabloyu ödeyebilirdin dostum. Lan gelsene artık bir tane. 150 bin kaçtı. Son spin. Abi bravo ya. Gerçekten ayakta alkışlıyorum seni ya. O yüzden 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, bonus, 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 bonus. Artık gir lan. Ödemeli artık 10x lan bu oyun. 10x bu oyun haydi. Düşme. Düşme 300 binden. Düşme oğlum 300'den. Volta. Devam. Şimdi bonusa girecek. 5, 4, 3, 2, 1. Bonus, bonus, bonus. Anasını sattığımın oyunu. 13 spin güzel. Gel bakayım. Erkenden lazım ama erkenden. Bak. Söveceğim. Burada. Haydi oğlum. Lan ne yapıyorsun? Yani en son bir 10x'e gidip götüreceğiz oyunu, seyredin. İyi seyredin. İyi seyredin. Güzel. 25, 50, 60, 65. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Hop. Adamsın be. Güzel para lan. Hadi Hasan. Hadi Hasan, o oyun bu oyun oğlum. 10x bu oyun. Gel burada da gel bir tane. 130 bin tek elde 200 bin güzel. Gel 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 gel. Erkenden gel. Erkenden gel, işimiz var Hasan. Erkenden gel oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bolcana 2x'te veriyorsun. Bir sayfaya 2 tane lütfen. 14, 13 spin kaldı. Al bir tane çubuk. 11. Güzel. Güzel. Adamsın lan. Ulan istedik 2 tane getirdi ya. Ulan teşekkürler lan Hasan. Cevdet abisini kırmaz. Cevdet abisini hiç kırmaz. Teşviki mesaimiz uzun.
Saldım abi, 8'de 2 lazım. Lan haydi lan Hasan, güveniyorum ben sana oğlum. Al müdahale burada. Bir tane daha müdahale. Adamsın be. 4'te 1. 4'te 1 gelirse bu oyun 10x'e yürür. Saldım abi, 3 spin, lütfen gel. Lütfen gel. 3x. Haydi oğlum 10x. Haydi oğlum 10x. Güzel. 1'de 1. 1'de 1. Lütfen güzel bir şey öder misin burada ya? Hop. Hop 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 hop. Güzel. 150 165 bin. 4 ayak üstüne düştün oğlum Cevo. Devam. Öde lan. Ödüyorsun lan. Her spin öde lan. Devam. Al müdahalem var. Burada gel ama. Saldım abi 6 spin. Abi hadi. Lan 10x lan. Al lan. Haydi yap bir şey daha yap. Yap bir yakışıklı yap ortaya. Lan haydi son spin yap. Tamam abi 440 ödedi. Gayet iyi. Nasıl oldu? 700. Devam. 5, 4, 3, 2. Şimdi gitmeyen 10x'i sıradaki bonusta nasıl 10x yapıyor? İyi seyredin. Sadece eritmeden erkenden girmesi lazım şu an. Olta! Tamam abi. Öde abi. Öde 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 15.000 güzel. Gel hızlı elden. Gel hızlı elden. Bonustan bura. Saydıracağız. Bol bol saydıracağız elle. 5, 4, 3, 2, 1. Haydi. Tamam yine girmedi. Gireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok abi. 580'e düştük. Artık say ve bonusa gir. 5, 4, 3, 2, 1. Gel turbo. Al içeri lan. Al içeri lan. Bonus lan bura. Eritme lan şu kasayı. Eritme lan, kaybetmeyeceğim sana bu parayı. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bonus, bonus, bonus. Lan haydi be.
10x ya bu seferki seyret. 3, 2, 1. Güzel alacağız buradan. Çok güzel alacağız. Devam. Hop bonus. 3 olta arkası bonus da öder lan bura. 13 spin. Haydi. Ah be, paralara bak ya. Hop geldi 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 geldi. Hasancım geldi. Hoş geldin Hasancım. Görmeyeli özlemişim canım ciğerim. Kim? Hop bastır. İltifat et gelsin abi. İltifat et gelsin. Haydi çiçeğim bebeğim. Bülbülüm. Al lan tamam al, buradayım al. Çubuk. Çubuk. Cevdet'in sihirli çubuğu. Biliyor musunuz siz bunu? Bak müdahalem bak bu. Ah be 5 spin. Şurada. Son 3 spin saldım abi. Yürüt lan şurayı. 2 spin. Adamsın be. Kanca geldi yürüttü güzel. Müdahalelerle sıkıştırdım. Kanca attı. Anladın mı mantığı? O yüzden çok müdahale ediyorum. Sıkıştırıyorum oyunu. Çünkü bir tane kalmış. Devam. Haydi oğlum 2x. Bol şans. Bol bol ödüyorsun. Bol bol. Tamam bir çubuk ver. Saldım abi 9 spin. 4 tane verirse 3x'teyiz. Lan haydi gel artık erkenden be. Al çubuk al. Ödememezlik yapmasın ya. Ah paralara bak. Öyle bir sayfa ödemesi lazım. Haydi. Full doldur lan. 12.5 12.5 12.5. Tamam olur, sıkıntı yok. Hiç problem yok. 75'te buradan aldık. Kasa 700 oldu. Haydi iki tane daha öde şurada. Abi şu paraları niye indirmiyorsun ki? Ananı satayım ya. Allah Allah. Yine geldik 715'e. Yap lan erkenden. Bir sefer derken eritmeden, eritmeden. Haydi eritmeden yaparsan 1 milyon kasa. Olta, olta, olta be. Adamsın be. Güzel alırız lan. Büyük öder burası. 225 bin be. 900 bin lan kasa. Adamsın lan. Bonusların yapmadığını yaptın lan. Seviyorum lan seni. Anasını sattığımın yeni oyunu. Kasa 900. Güzel.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Yeterli bırakıyorum. Çekim yapacağım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar. Telegram'a gelip etkinliklere katılın bu arada. Haydi görüşürüz.